Ayağı indirdim. Home konumunu aldım. Sonra okla 7. deseni aldım. 7. desen kare değil de kelebek deseni.
Kelebek deseni.
Evet. Ayağımı indiriyorum.
Şeye, beyaza bak. Değil mi?
Kulbumu yerleştiriyorum.
Aslında bunların
Bundaki desen de kelebek deseni olacak. Şimdi bak abi. Çıkartalım. Çıkmış şeklinde Mücahit çek. Durdurmadan. Geldi, bitti. Ayak kalktı. Bir tanesi kare, bir tanesi kelebek oldu. En son desenimiz burada bizim bir tane daha.